Evet, programımız başladı. Bugün cuma, yarın cumartesi, pazar. Güzel bir hafta sonu dileyerek öncelikle başlayacağım programa. Şimdi elimde ne bir kitap var. Bu ne diyeceksiniz? Efendim bu Ebru Özülkü ve Tuğba Kaytaş'ın ortak çıkarmış oldukları bir kitap. Ee, şöyle gösterebilirse sevgili kameraman arkadaşım Ferhat. Ben normalde hakikaten böyle çok kitap tanıtan, işte kitapla ilgili bilgi veren vesaire biri çok değilim. Çünkü bir kere yapmaya başladığınızda bunun bir türlü önüne geçemiyorsunuz ve bunun devamı geliyor. Ama Ebru'yu çok uzun süredir takip ettiğim birisi Ebru Özülkü. Bir iş kadını. Bakın yeme içme sektöründe var. Gece hayatının içerisinde yaptığı bir işletmesi de var. Bu arada hani ailelerin bir araya gelip de böyle hep beraber sorunsuz bir yerde keyifle eğlenecekleri de bir mekan sahibi. Ayrıca da bunun yanı sıra da kendisinin böyle gündüz gidip kahvaltı yapabileceğiniz, işte alışveriş yapacağınız bir yerin de sahibi. Ama tüm bu kimliklerini bir tarafa bırakıyorum. Ebru Özülkü Türkiye'de aslında daha çok erkeklerin ilgi alanına giren ve daha çok aslında erkeklerin egemenliği altında olan iş dünyasında öylesine ilginç bir şey yapıyor ki en çok dikkatimi çeken ve programlarını arka arkaya izledim, gördüm Ebru'nun programlarını. Orada yapay zeka ile ilgili, yeni teknolojilerle ilgili inanılmaz bilgiler verdiği ve her videosunda, sosyal medya paylaşımlarında yok artık gerçekten bunlar da mı oluyor dünyada? Aa ülke buraya mı gidiyor? Dünya bu tarafa mı doğru evriliyor dediğim gerçekten çok özel kadınlardan bir tanesi. Çünkü yapay zeka ile genellikle biliyorsunuz ki çok fazla kadınların ilgi alanına giren bir durum değil. Ve bilim kadınları da zaten dünya genelinde sayıları erkekler kadar yukarıda değil. Çünkü erkeklerin daha hakim olmaya çalıştığı bir dünya. Ama o erkeklerin hakim olmaya çalıştığı bir dünyada bir kadın olarak tek başına inanılmaz güzel bir meşaleyi taşıyor. Yukarılara da çıkaracağına inanıyorum. Bu kitabın içerisinde de hayatınızı değiştirebilecek, gerçekten yaşamınıza yön verecek. Belki hayatınızda neden hayatımda bunlar oluyor, niye hayatımda gelişimime açık şeylerde tıkanıyorum dediğiniz noktalarda size Zenginlik ve Bilgelik Yolu kitabına da zaten Paranın Ruhu diye geçiyor biliyorsunuz burada da ismi. Bu kitap hayatınızda birçok şeye yön verecek. Öyle kalkıp da üç bin üç yüz seksen tane işte şu zikiri çekerseniz şu olur, sabah şu saatte kalkarsanız bu olur diye değil. Tabii ki inanç çok kıymetli ama her şeyin başı, ibadetlerin en kıymetlisi çalışmaktan geçiyor. O yüzden sevgili Ebru Özülkü, gerçekten kitabın şahane. Okudum ve gerçekten çok etkilendiğim bir kitap oldu. Ayrıca da bir kadın olarak iş dünyasında böylesine dik durduğun için ve bize dünyadaki gelişmeleri o kadar yalın bir Türkçeyle o kadar güzel de anlatmışsın ki emin ol etrafımda gördüğüm birçok e, gazeteciden ve birçok arkadaşımdan, birçok televizyoncudan çok daha güzel bir Türkçe ile ifade etmişsin. Anlaşılabilir olman muhteşem ve bayıldım. O yüzden de bunu da sizle paylaşmak istedim. Instagram sayfası zaten Ebru Özülkü diye geçiyor. Girerseniz görürsünüz orada. Hanımefendi görünce bak hakikaten bilgili, ilim dolu, çok güzel şeyler paylaştığı için ben de buradan paylaşıyorum. Yoksa kalkıp bir influencer değil ya da bir moda editörü, editörü değil ya da başka bir şey değil. Çok faydalı şeyler paylaştığı için çocuklarınızı bile takip ettirebileceğiniz, herkesin etkisi altına alabilecek bir program yapıyor. Tebrik ediyorum kendisini.